Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasarken elektrodev destesini kullanacağız. Uzun zamandır kullanmadığımız bir karttı. Destemiz de bu şekilde. Hemen başlayalım. İyi güzel, rakibi de hemen hızlıca buldu. Flamalarımızla aynı, bakalım acaba ne oynuyor? İsmini ve klanını anlamadım. Şöyle başlasam mı diyeceğim de ne oynadığını bilmediğim için beklemek daha mantıklı olabilir diyecektim.
Doing it for the fam.
İskelet ordusu varmış. Çok bir deste canlanmadı gözümde. Evet, hemen şöyle tersten mini pekka atarsa da okçuları göndereceğim. Gönderdim. Çok mantıklı bir atak değil. Rakibinki de benimki de bence. Ama güzel oldu. Eğer ben atmasaydım önünü rahat bir şekilde destekleyebilecekti. Şimdi belki iksiri yetmeyebilir ki yetmedi. Gayet güzel. Yani aslında elektrodevi ilk kullandığımız maçta da Kıvılcım'la karşılaşmak pek iyi olmadı aslında. Ama yine de yenme şansımız var. Yıldırım'ı güzel kullanırsak. Bir de normal bir Kıvılcım destesi değil. Sanırım dev ile kullanıyor. Minyon sürüsü falan da olabilir. Bu aslında o desteği daha tehlikeli yapar. Çünkü minyon sürüsü dev atığı bile yapsa elektro devle savunmam lazım. Yani 7 iksir defansa atıp hemen diğer kartları da savunmak pek kolay olmaz. O yüzden iksiri güzel kullanmalıyız. Şöyle yıldırımı göndereceğim burada. Ölmezse çünkü arkadaki küçük prens de alacak. Şöyle kasırga, işte dediğim buydu. Umarım tutabiliriz. Çok iyi. Ölmedi. Şöyle bir top göndereceğim. Yarası atma lütfen. Eyvah. Neyse onlar vursun. Yapacak bir şey yok. Okçu atsam daha kötü olacak. Çünkü iksiri zaten kökledik. Şöyle okçuları bölerek başlayalım. Evrimli okçular bayağı işime yarayabilir aslında. Hemen çevirsem iyi olur. Kıvılcımı tersten attı. Bekliyordum bunu. Kıvılcımı tutabilmek için defansta yıldırımı kullanmam lazım. O yüzden birazcık tehlikeli aslında. Tamam, şöyle hemen ters tarafa doğru gönderdim. Evrimli okçular çalışsın. Tamam, burada hemen bir elektrodev.
Eyvah, dev yetişti mi cidden ya? Şöyle bir defans kurmaya çalışsam. Vur bir tane. Tüh. Yok, yetişmez. Tamam. Kule takasına gittik istemeden. Çok iyi olduğunu söyleyemem bizim için. Yani ortadaki kartlara bakarsak yandık gibi. Vur bir tane. İyi, atıcı ölmedi. Tamam, şöyle bir defans kuralım. Çok güzel, yarısları da aldık. Atıcı orada mini Pekka'ya ne yaptı öyle? Harika oldu. Şimdi kıvılcımı göndermedin henüz. O yüzden attım gitti. Burada yıldırımı kullanacağım hemen. Birazcık en azından kuleye vuralım diye. Yetenek basmadım bir şey atar diye ama evet. Şöyle tutalım. Ortadan dev gelebilir. Öyle bir yerde attı ki ben sandım Mini Pekka kuleyi görecek. Yani kule Mini Pekka'yı görecek. Top bir tane vur kıvılcıma. Harikasın. Tamam, ana kuleye doğru gidelim. Kıvılcım nereden geliyorsa tam ters yönden gitmeliyiz. Taktik bu. Mini Pekka'yı gönder. Evet, şöyle bir yıldırım. Artık kıvılcımı düşünmeyelim. Elektrodev çalışsın. Tamam, Minyon sürüsü attı. Çaresizliğe bak. Şöyle bir... Tamam, kasırga. Okçular hadi. Çok güzelsiniz. İşte bu. Çok rahat savunduk. Sağdan bayağı gidiyoruz. Hemen bir de soldan atak yapmam lazım. Tamam, mini Pekka'sını da kullandı. Buradan sonra sanırım kazandık. Evet. Tutmaz. Şöyle bir top atalım. Bayağı güzel maçtı. Elektro Devora'yı halletti. Harika. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Mori. Bakalım sen ne oynuyorsun? Şöyle Valil ile başladım. Bu arada eğer video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Yaptığınız yorumlar YouTube algoritmasından daha fazla benim için önemli diyecektim. Yakaladı ya. Şaka gibi ilk atakta yakalandık.
Her neyse. Aa, okçular da ölmedi. Oyun başı harika. Neyse. Toparlayabiliriz. Çok da şey değil ama umarım biz de yakalayabiliriz. Yorumu söylüyordum. Dün bir video attım. Dünyada birinciyiz diye. Küresel turnuvada birinci olmuştum. Altına giren yorumlar o kadar iyi ki. Pek bir keyfim yoktu videodan önce ama yorumları okuduktan sonra böyle bayağı mutlu oldum. Asıl hesapta hakkım kalmadı. Şu anda 10'unculuğa falan gerilemiştim sanırım. Ama yan hesaptan oynamaya devam edeceğim. Belki yüksek bir sıralama yapabilirim. Seviyorum çünkü mega çekilişli mücadeleyi. Tekrar yükseklere çıkarsam belki yine videosunu yapabilirim. Hoşunuza gitmiş gibi duruyor yorumlardan da. Evet, taktiksel bir toplayıcı. Yani elektrodevi sırf atamayayım diye oraya dikti. Mantıklı aslında. Şu an evrimli okçum olsaydı belki onu köprüden halledebilirdim ama maalesef. Bizim küçük prens onu alır mı? Yok, alamaz herhalde. Sanırım birazcık kötü başladık ve kötü ilerliyoruz. Şöyle yıldırımı göndereceğim ama bir vuruş daha aldık. Tek avantajımız da ekipte büyük büyünün olmaması. Sadece Tomruğu var. Bizde yıldırım avantajı var ama yakalayabilir miyim? Göreceğiz. Şimdi şöyle bir varil atalım. Evrimli okçularım sonunda dönebildi. Yıldırım da elimde değil şu anda. Toplayıcıyı mecbur bırakacağım. Şöyle bir tamam, şöyle gönderelim. O X'ini aldıktan sonra da soldan bir atak başlatalım. Atıcı tanklarken onlar gitsin. Şöyle bir de kasırga. Çok güzel. Kuleye vuruyoruz şu anda. Bayağı vurduk. 1100'e kadar düşürdük. Eyvah, o vurmasın. Hasar almasaydık iyiydi ya. 600 kaldı. Ufak hasarlara dikkat edelim çünkü tomrukla almaya çalışırsa 10 kere döndürmesi lazım. Tamam, bir tane daha toplayıcı dikti. Sakin oynayacağım. Çevirebilirim. Şöyle. Hemen soldan saldırmak zorunda değildik. Vaktimiz var daha. Tamam, okçuları da aldık. Ama artık tehlikeli olmaya başladı. Muhtemelen onun önüne bir X'e yiyeceğiz. Hemen şöyle defans yapalım. 3x'e girsek de kaybetmeden rahatlayacağım da. Bir giremedik. Tamam, şöyle. Ben de yetenek basacağım burada. Okçular ölmeyin. Şöyle kasırgayı attım. Bir de varil lazım.
Aman diyeyim. Bak bir tane daha vurdu ya. O son vuruşu almasaydık iyiydi. Tomruk 77 vuruyor. Bana 10 iksir lazım. 3x'e de giriyoruz. Şöyle elektrodev artı hemen evrimli okçular. Aa, oradan attı Küçük Prens. Çok iyi. Onu da yanlış attı. Hemen bir yıldırım. Yok öyle olmaz. Sen geriye gel. Vur. Bak vurmadı ya. Şaka gibi. Ama yıldırım çevirebilirim. Tutma şansı var. Hemen atmayacağım. Biraz bekliyorum bloklamasın diye. Goblinlerini hala çıkartmadı. Çıkartmıyorsan attım gitti. Bak tam zamanında attı ama tutturamadı. İyi oyundu. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Welcome. Kendisi sağlam bir tazı oyuncusu. Aslında Elektrodev tazıya karşı çok da fena değil. Ama bizim yan kartlarımız çok iyi olmayabilir belki. Eskiden Cehennem Ejderi'yle falan oynuyorlardı Elektrodev'i. Şimdi alev topuna ölen kartlar var içinde. Ama tabii kartları güzel kullanırsak nereye alev topu atacak şaşırabilir. Şöyle yıldırım hızlı bir atak yaptı. Kasırgayı da göndereceğim. İyi, fena değil. Arada böyle konuşurken zorlanıyorum. Hasta olduğum için kusura bakmayın. Çok dile getirmek istemiyorum ama böyle bazen söyleyebilirim. Sen geriye doğru git. Tamam, evrimli okçular burada bayağı işime yarar aslında. Alev topunu çünkü evrimli okçuya atmayı denerse Küçük Prens çalışır. Tam tersini yaparsa evrimli okçu çalışır. Bakalım çalışacaklar mı cidden? Şöyle atıcıyla başlayalım. Bu maçta atıcıdan beklentimiz nedir hemen söyleyeyim. Öyle bir taş atsın ki mezar taşının içinden geçsin gitsin. Ben de rahatça elektrodev atayım. Şu an umarım yetişir. Şöyle göndereceğim. İyi, güzel, kimse dokunmadı. Vurdun. Sen harikasın. Küçük Prens de ölmedi. Şöyle bir yetenek basacağım. Bak ya, tam zamanında attı çarpmayı. Yeteneği kullanamadığım için iksir bana geri geldi. Sağdan soldan vuruyoruz. Şöyle varili göndereceğim. Bak estetik atacağız diye bir tanesini kaçırdık.
Bu da bize bir vuruşa mal oldu. Her neyse. O okçuların bir tanesi mezar taşına vurur mu? Aa, soldan atalım. Şöyle korumam evet gerekebilir. Çok iyi. Sağdan da vuruyoruz kuleye. Ama atıcıya cehennem ejderi birazcık insafsızca oldu. Şöyle okçuları göndereceğim. Soldaki küçük prensi destekleyebilirim atıcıyla. Hatta destekleyelim. Tamam, hemen bir elektrodev. Vur oradan mezar taşına. Harikasın. Bir tane daha. Barbarı dönmemiş olsun ya. Dönmüş müdür? Galiba döndü şu anda. Aynen. Rakip de pes etmiyor yani. Sağlam oynuyor. Şöyle bir varil göndereceğim. Ama artık kazanmam lazım gibi. Şöyle atıcıyı gönderdim. Son bir atak şansı verdim ona. Sağdan elektrodevi gönderebilirim. Hatta hemen şöyle göndereceğim. Elimde top var. Balon gelirse köpte tutacağım. Tamam, güzel oldu. Oo, cehennem ejderi çok taktiksel. Bizim kule balona vuruyor değil mi? Evet. Aa, cehennem ejderi ölmedi. Eyvah. Vurma. Vurdu. Şöyle soldan atıcı vuruyor. Çok güzel. Çarpma attı ama sonuncusunu vurdu. Hemen göndereceğim. Son atakta cehennem ejderi ölmeyince dedim herhalde kaybettik. Yakalandım zannettim ama atıcı sağ olsun bizi kurtardı. Bu da videomuzun son maçıydı. 3 maç 3 galibiyet. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.